E, Ünlüler Adası'nın neşe kaynağıydı. Ben onu aynı e, Zeki Alasya tiplemesiydi adeta.
Eyvallah abi. Helal olsun, helal olsun.
Onu bütün e, yan taraftan verdiği destekle, motivasyonla her yönden mükemmeldi. E, fakat ben Mehmet'e bir tek bir şey sormak istiyorum ve hakikaten de e, bakayım ne cevap verecek şu.
Saygılar abi. Evet.
Şimdi Nagihan gelip de e, sizlere e, bıdı bıdı ettiğinde neden e, şüphe duydunuz Atakan'dan? En azından gidip Atakan'a direkt sorabilirdiniz. Oradaki beklemeniz orada bir üzücü bir olay yarattı ve biz üzüldük Atakan taraftarları olarak.
Direkt evet. Evet.
Buyurun.
Abi e, bak dediğim gibi ben Avatar'ı çok seviyorum. E, mesela e, Nagihan dediği işte coconut getirir. Coconut zulasından coconut getirir. Yani sadece bu Avatar'la benim aramda olan bir şey değil. Coconut zulası diye bir şey. Yani bunu Nagihan dediğinde ben dedim nasıl bilir bu Zula'yı? Yani Avatar Avatar nasıl söylemiş olabilir? Yani Zula'nın hakkında ne, nereden bilebilir falan filan diye kafam yoruldu. İnan abi iki gün uyuyamadım. Çünkü ben Avatar kardeşim gibi anlatabildim yani ben bekleyeyim böyle bir şey yapsın.
Evet. Gene öyleydiniz zaten, evet.
Aynen aynen. Yani benim hatam var onu söyledim de. Yani benim hatam neydi? Keşke gidip direkt Avatar'a söyleseydim. Be kardeş böyle böyle dediğimin hakkında.
Evet.
Yani onu yapmadım, o benim hatam, onu kabul ederim.
Evet.
Ama e, iki gün uyuyamadım, iki gün rahatsız derim yatar abi. Der bana ne derim gel gidelim konuşalım ya. Çünkü cidden kafam patlıyor. Gittik konuştuk Allah'a şükür. Yoksa cidden yani e, nasıl diyeyim vicdan azabı çekebilirdim eğer so- sormasaydım. Keşke direkt sorsaydım.
Evet.
Bu bir gerçek.
Ee, Yattara gerçek bir dosttu sizin için. Kardeş, abi kardeş ilişkisi içerisindeydiniz.
Tabii ki ya adam gibi adam.
Ve siz gittikten sonra bayağı gözyaşı döktü ve üzüldü.
Evet.
Bu